Ramazan güne neşeyle başlar. Kuşların cıvıltısı kulağına bir müzik gibi gelir. O an karar verir. Ben müzikle arkadaş olacağım. Bir gün parkta yürürken Ramazan rüzgarın ağaç dallarında çıkardığı sesi fark eder. Rüzgar da müzik yapıyor, der heyecanla. Ramazan heyecanla eve döner. Boş kutuları ve tahta kaşıkları alır, kendi davulunu yapar. Artık kendi müziğini çalabilir. Ramazan, sokaktan gelen melodiyi duyar. Bir müzisyen keman çalıyordur. Koşarak sesin geldiği yöne gider ve büyülenir. Ramazan fark eder ki kalbimizin bile bir ritmi var. Müzik her yerde, der kendi kendine. Ramazan arkadaşlarını toplar, hep birlikte şarkı söylemeye başlarlar. Neşe havaya yayılır. Çocukların sesi adeta gökyüzünde dalgalanır. Bir gün okuldayken yağmur yağar. Ramazan cam kenarında yağmurun sesini dinler. Her damla sanki bir nota gibidir. Okuldaki müzik öğretmeni derste Ramazan'ın müziğe olan yeteneğini fark eder. Ona küçük bir flüt verir. Artık gerçek bir müzisyensin, der. Ramazan haftalar sonra okul konserinde sahneye çıkar. Kalbi hızla atar ama müzik başlayınca her şey büyülü hale gelir. Ramazan artık biliyor. Müzik sadece ses değil, kalpten gelen bir duygudur. Gülümser ve gökyüzüne bakar.